Özgün'e ait olan Uşak şarkı Seslendirecek.
Amin. Isırlık'tan selamlar. Şu an dolmuştan çekim yapacağım.
Sana gönül borcum var, ödemek kolay değil. Zaman gelip geçiyor.
Amca da müsaade etti sağ olsun. Amca sessizliğin te- telif hakkı yok bu arada. <laughs>
Olsun.
Ee,
Sen Rize'yi tanıtman da bizim için teliftir.
eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Canım, canım benim, sağ ol.
Eyvallah. Ya e, tesisteki arkadaşlar çok cana yakınlar, e, güler yüzlüler.
Tabii.
Ne sorduysam güzel yanıtladılar, yardımcı oldular. Şarjım bitmişti, onu da temin ettiler.
Ee, arabadan bahsedince bir şey dediler mi?
Evet. Arabada?
Yani bir servis geldi gitti.
Ha, e, söyledim dedi tamam, e, e, korna basınca ben seni çağıracağım içeriden.
Onlar hep bizim kardeşlerimizdir.
Evet.
Belediye personelidir onlar.
Evet, evet.
Resmi yani hepsi.
Doğru.
Sivil değil.
Doğru. E, burası o zaman şey e, ihaleye çıkmadı değil mi?
Yok.
Ha, iyi.
Belediye kendisi işletiyor, çalıştırıyor burayı.
Çok iyi ya. Bir yandan da ben yolu da çekeyim. Ha. Peki amca, klasik soruları sorayım size.
Sor.
Rize'de Laz var mı? Laz.
Tabii Rize merkezde yok.
Evet.
Rize merkez Çayeli Laz değil.
Evet.
Sadece Rize'nin Pazar, Ardeşen, Fındıklı ilçeleri Laz'dır.
Ha. Fındık.
O köpek de bizim köpek. Bizden beraber iner çıkar o.
<laughs> Aşağıya kadar geliyor o zaman.
Camiye kadar.
Oo.
Bizim evler orada.
Evet.
Oraya kadar gelir. Oradan bekler arabayı. Tekrar çıkar, tekrar gelir.
Allah.
Dediğim gibi. Ama oradan öteye mesela Arhavi var Laz, Hopa var Laz.
Evet. Nasıl? Hayır, hayır. Yüzde kaç yani Laz oranı var orada? Hepsi mi? Yüzde elli.
Orada tamamen Pazar ilçesi.
Tamam. Ha.
Hemşinler de var orada, başkaları da var ama onlar da Laz'da bilir.
Evet.
Lazlar ağırlıkta.
Evet.
Pazarda. Ardeşen'de, Fındıklı'da.
Evet.
Rize'ye ait onlar.
Evet.
Ondan sonra Artvin'in Arhavisi var.
Evet.
Laz, Hopası var.
Evet.
Kemalpaşa'sı var.
Evet.
Oralar Laz.
Evet.
Artvin'in içinde Artvin'in mesela Şavşat.
Evet.
Şavşat Lazca bilmez. Artvin'in ilçesidir ama Lazca bilmez.
Evet, evet.
Ondan sonra Artvin'in içi merkezi bilmez.
Ha.
Yusufeli bilmez. Artvin'in diğer ilçeleri bilmez. Sadece o sahildeki ilçeler bilir.
Evet. Ee, Lazca Gürcüce'ye benziyor mu?
Benziyor.
Değil mi?
Gürcüce bilen, Lazca bilen Gürcüler Gürcüce bilir.
Evet. Evet.
Konuşabilir yani.
Borçka'ya gittiğimde e, işte Gürcüce bilenler vardı. Hatta çift vatandaşlı olanları da gördüm, şahit oldum.
Zaten Hopa'ya bitişik de şey Batum.
Evet. Evet. <laughs>
Bizi kolluyor da şöyle.
Ama çok yakın.
Yok yakın bizi bırakmıyor. Yorulduğu zaman geçer önümüze, durdurur bizi.
Ha.
Bak şimdi. Geçmeye çal bu av köpeği geçmeye çalışamam ama beni geçer.
Ha. Evet. Kimsesi de yok ki burada. Yalnız. Ha, belki aşağıdaki mahallede.
Mahalle
Köpeklerden işi olmaz. Ha. Köpeklerden işi olmaz. Evet.
bu diğer köpeklerle bunun işi yok.
Aa. Sağ.
Onlara karışmaz, katılmaz.
Evet. Allah.
Şimdi caminin yanına gelecek, orada durur.
Ha.
Bir dahaki servis gelene kadar bekler.
Evet.
Bizim evler şu karşıdaki evler.
Şunlar ha.
Ha.
Çok iyi. Bir diğer merak ettiğim şey ise e, burada Rumlardan kalma evler var mı?
Vardır da vallahi şimdi herkes evini yeniledi.
Evet.
Tarihi evler kalmadı. Vardır Rize'nin merkezinde.
Evet. Sürmene, Ofta falan rastladım ben oralarda.
Köylerinde olabilir.
Evet.
Köylerde, üst mahalleler.
Evet.
Esas <clears throat> esas Rum İmparatorluğu Trabzon'daydı.
Evet.
Biliyorsun.
Evet.
Trabzon'da olduğu için Trabzonlar daha çok şey Rumca, hatta Rumca bilirler onlar.
Evet, evet.
Ya Trabzon Akçaabat ilçesi filan oralarda Rumca bilirler.
Orta mahalle gibisinden.
Olabilir.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldin.
Koptu mu? Niye kopardın sen ya? Hırsız.
Kartı bıraktın oraya. Çek istersen. Bunun resmini çek, Volkan'ın telefonunu da al.
Ha,
Erzurum'dan da ararsın.
ha tamam. Ben de tam.
Yani Türkiye'nin her yerinden ararsın.
Eyvallah.
Arkada vurdu bize de. Ya ya durduk oraya duruyorduk zaten. Trafik vardı orada, arabalar durmuş. Geldi girdi arkamıza. İndirdi bize. Dedik gözüm karardı dedi ya. Gözüm karardı dedi. Geldi girdi arabanın altına. O şey de Hamza emcesinden bana bak ya. Bize yardım edin. Bakayım ne var.
He?
yirmi beş milyon.
Hamza, Hamza, Mustafa dedi o.
Ha?
Hizir'in teyzesinin oğlu dedi o.
Bir kapı, kapı ezildi bir tane arkadan var ya kapı kapı patlamıştı.
Var var. Var olmaz olur mu? Bozuk vereyim adam. Bozulmadan varsa.
Evet, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Tamam. Öyle bir yazı gördüm de. Ha, öyle.
Çok güzel bir yere geldik.
E, dört buçukta yok muydu araba yine?
Var.
E, hemen döneceksiniz bir daha.
Geç kaldık da bu araba vurunca tutanak tuttuk, bilmem ne oldu.
Evet.
Arkadan
Geçmiş olsun.
Mazot almaya gittik.
Geçmiş olsun ya dedim, bir şey miydi?
Daha büyük olur.
Yeni mi oldu amca kaza? Yeni mi?
Ha? <laughs> Mazot aldık geliyorduk. Şehir içi minibüsleri var.
Evet.
Onu kullanan birisi geldi küt diye vurdu. İndik altına.
Aa,
Sarıldı bize. Gözüm karardı.
ya.
Görmedim.
Ben de gördüm, şey zannettim hani belki eski bir şeydir ya da sabahtan ya da bilmem.
Yok yok şimdi ya. Onun için geç kaldık.
Geçmiş olsun.
Yoksa dörtte buradaydık.
Aa,
Dörtte Mısırlık'taydık ya.
evet. Geçmiş olsun.
Arabacılık böyle bir şey.
Evet.
Her an her şey bekle.
Kesinlikle.
Kim aradı seni?
Ali bana dedi lan. Duramadım dedi. Gördün mü? Duramadım.
Bir şey daha merak ediyorum amca. Cumhurbaşkanının köyü neresi? Ya da
Şey, Güneysu.
Güney yukarılarda.
İlçe. İlçe.
Evet.
İlçenin hemen üstünde.
Ha. Orada müze falan var mı yoksa?
Nerede? Evine gidemezsin.
Ha.
Evine gidemezsin.
Ya evi değil de daha çok köyü yani köyünde.
Evine köy açık. Herkes her yer onun köyü de. Ben zaten şeye yakın. İlçe hemen üstünde.
Ha.
Biraz daha.
Güneysu ilçesinin hemen üstünde.
Güneysu.
Aynı bu. Başka başka ayrı.
Rize'den başka bir cumhurbaşkanı da çıkmış. Beşinci Cumhurbaşkanı.
Yok.
Ben gittim.
Rize'den başbakan çıkmış Mesut Yılmaz.
Ha.
Ee,
Trabzon'dan çıkmış askeri zamanında
Evet.
bilemem.
e, neydi onun adı?
Karaduman.
Yok.
He, sen ayağını bırakın aşağı.
Bir şeydir o ya.
Aynı yere işte.
Daha önceden Trabzon'dan Cumhurbaşkanı çıkmış. Ama Rize'den başbakan çıkmış Mesut Yılmaz.
Trabzon'dan herhalde Akçaabat'tan yine başbakan da çıkmış da.
Trabzon, baş, Akçabat'tan öyle başbakan hatırlamıyorum. Sadece Trabzon'dan Cumhurbaşkanı var.
Ee,
Uzungöl'e giderken evi de orada.
ha. Bana şey bahsettiler. Bu Akçaabat'ın girişinde Mersin ilçesi var ya, e, Mersin e, mahallesi.
Var.
E, eski başbakanın işte şurada birkaç dönümlük yeri var. İsmini tam hatırlamıyorum ama.
Yok yok orada biz ben hatırlamıyorum ben.
Evet,
Güya az buçuk mektep memur yaptık.
evet,
Okul okuduk. Sen gir bakalım okula sor. Var mı öyle bir cumhurbaşkanı, başbakan? Başbakan sadece Rize'de. Cumhurbaşkanı da Uzungöl'e giderken o askeri dönemde bir tane var orada. Hatta Sultan Murat Yaylası var. O yaylaya giderken yol üzerinde evi var.
evet.
Ee, Hasan Saka.
Başbakan.
Evet. Hasan Saka'yı bir bakayım.
Ben hatırlamıyorum. Ben duymadım. Hasan Saka'yı duydum da. Hasan Saka Milli Eğitim
Eski Türkiye Cumhur e, Cumhuriyet Başbakanı. bin dokuz yüz altmışta vefat etmiş yedinci Başbakan.
altmışta Menderes'ti başbakan, astılar onu.
Şu.
Hasan Saka'yı biliyorum.
Evet.
Ama Cumhurbaşbakan olduğunu bilmiyorum.
Ha, belki kısa süreliğine yap.
Sor bakalım ne zaman, ne kadar başbakanlık. altmışta ihtilal oldu da.
Evet.
İhtilal döneminde belki oldu.
Zaten şey yirmi dokuz Temmuz'da e, bin dokuz yüz altmışta ölmüş.
Menderes'i
Hani o zamana kadar
ölmüşse o çok eski bir.
başbakan, evet.
İnönü'nün zamanında belki.
Önceki görevleri Cumhuriyet Başbakanı kırk yedi kırk dokuz arası.
Eski. Hangi seneler? kırk yedi kırk dokuz arası.
Trafta devam et.
kırk yedi kırk dokuz arası.
Ne kadar doğru?
bin dokuz yüz ellide zaten Cumhuriyet kurulmadı mı? He?
Ee, evet. Yok yok, kırk yedide yani yirmi üçten sonrası. bin dokuz yüz
yirmi üçten sonra ilk
İsmet İnönü.
İsmet İnönü bıraktı, yani çok partili hayata geçti.
Heh, evet.
O Adalet Partisi'nin kazandı. Adalet Partisi'nden oldu o zaman.
O zaman bu kafa karıştırıcı bir şey.
Hangi parti?
Hemen bakıyorum.
Burası At Meydanı olduğu için eskiden çarşıya atla binemezdi.
Evet.
Köyler, köylüler, mahalleliler götürürdü, atı buraya bırakırdı atlarını.
Ha,
Onun için
evet.
buranın adı, at, mahallenin adı da At Meydanı Mahallesi'dir yani.
İkinci dönem. C H P'den çıkmış. kırk yedi e, kırk e, dokuz arası, yani bir yıldan fazla, yani iki yıla yakın görev yapmış.
Yani onu ben şey e, Milli Eğitim Bakanı olarak hatırlıyorum.
Evet.
Ya Milli ha işte o dönemden hatırlıyorum.
Milletvekilliği de yapmış. Evet.
Ama başbakan olduğunu
Evet.
bilmiyorum. Zaten biz o zamanlarda yoktuk ama
Ondan biraz sonra Adnan Menderes geliyor.
işte Adnan Menderes geldi, ihtilal oldu, astılar onu.
Evet. Evet.
Az abi.
Dayımızın doğru işte.
İstanbul'da oturuyor. İşte o binaya.
Emine abla iyi akşamlar.
Bina var.
Allah'a emanet olun. Size de iyi akşamlar.
Sağ olun.
Bunda değil ha.
He he, onlar var.
Ha buradan aşağı gidiyorsun. Alt tarafına büyük bir bina var onlar. Oraya götürdük yani. İşte.
Annenin bir
Ha, gönülde geçti da arabada yok.
Saçı
Ee, yine taşıyor da. Yarım götürüyor. Geçti. Motorum motorum var. Yolcular hep yollar gitti. Oradan geldim, hepsini yolcu yaptım, geldim, geldim, geldim.
Allah
Vallahi. Sonra dedim, fermuar yanar, çıkamam yukarı sonra. Yok, olmaz olmaz. Ya, ya sulamam ya, öyle hangi şeyleri hava Ben şimdi burada yanmasın. Ben istedim de. He? İşte bu sefer elbiseler elbise
Kesinlikle
Evet, şehir merkezine gelmiş bulunmaktayız. Ee,
Bu güzel programı
yerin adını unuttum ya.
mesaj paylaşmışlar. Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ne mutlu efendim bize bu güzel iletişleriniz için.
Heh. Paşa Camisi'ne de geldik. Yolculuğumuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.